Serbest T V'den herkese merhabalar. Bugün Ufuk Uras'la birlikteyiz. Ufuk Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim davetiniz için.
Teşekkür ederiz. Ufuk Uras'la e, geçtiğimiz hafta yaptığı bir ve tartışmalara neden olan bir paylaşımı konuşacağız. Ufuk Bey, geçtiğimiz hafta yaptığınız paylaşımla ilgili izleyicilerimize kısa bir özet yapıyorum. Mahir Çayan ve arkadaşlarının İsrail Başkonsolosu Elrom'u öldürmesi eylemini eleştiren bir paylaşım yaptınız. Ve ardından sol kamuoyunda, sol politik kimliğiyle bilinen insanlardan ve e, takipçilerinden bazı sert denebilecek eleştiriler aldınız. Ve devamındaki günlerde e, bazı açıklama e, iletileriniz oldu. Ve en son itibariyle sosyal medyayı bıraktığınızı e, açıkladınız. Ben bu tepkiler ve onunla ilgili e, tartışmalara gelmeden önce önce bir paylaşımla ilgili hem e, paylaşımda e, kastınızı da anlatırsınız hem de onunla ilgili bir e, soru sorarak başlayayım. Paylaşımda diyorsunuz ki Elrom ailesi Naziler tarafından e, katledilmiş bir kişi ve Elrom gene bir Nazi katillerden birinin e, yakalanması da görev aldı ve onun İsrail'e getirildiği gün yirmi iki Mayıs günüydü. Elrom da bir yirmi iki Mayıs günü Mahirler tarafından, Mahir Çayan ve arkadaşları tarafından öldürüldü. Ve orada bir tuhaf zamanlama ifadesini kullanıyorsunuz. Ve tepkilerde de bu çok geldiği için soruyorum, hani bu eksenden bir tartışma yürüdüğü için. Tuhaf zamanlama ifadesini ne için e, kullandınız?
Aslında hemen altında onu izah ettim. Yani tarihi olarak tabii ki bu bir tesadüf. Yani Elrom'un e, bu, bu infazıyla bin dokuz yüz altmış bir yılında olan sorgulamanın e, ve getirilmenin e, ay itibariyle örtüşmesi e, hakikaten bir e, tesadüften ibaret. Buna özel bir anlam atfedilmemesi e, gerektiğinin altını çizdim. Aslında hani bir rüçhan hakkı o, o, oluşmasın diye e, ben bu tweet'in hemen altında ya da serisinin altında e, bütün bunların e, Osman Balcıgil'in e, Avuçlarımda Hala Sıcaklığı Var e, kitabından e, görerek e, paylaştım. Onu da ifade ettim. E, yoksa bu konular Türkiye'de çok tartışılmış konular. Hani niye bu konu şimdi gündeme e, geliyor sorusunda yanıtı e, aslında kitapla ilgili. Yani kitap aslında o dönemin e, hüzünlü hikayesini anlatıyor. Yani insanlar paylaştığım tweetlerin altını da okumadan e, niyet okumayı daha çok tercih ettikleri için kitap hiç okumuyorlar. O kitabı baksalar aslında yani en iyi devrimci yaşayan devrimcidir ve o insanların o süreç içerisinde e, katledilmeleri, yok olmalarının hüznünü e, anlatıyor. E, ama işte sosyal medya ortamında tabii bütün bunları e, tartışmak mümkün olmadığı için troller vesaire. E, amacım biraz da hani elli yıl sonra çok daha soğukkanlı bu meselelere bakılabilir mi e, idi? Yoksa bizim amacımız hani insanları rencide etmek olabilir mi? Böyle yanlış yorumlar, aklınıza hayalinize gelmeyecek atıflar olunca doğrusu bu benim de canımı sıktı. Tweetleri sildim. Yani böyle bir rencide etmek gibi amacımın olmadığını da ifade ettim. Neredeyse özür dileyerek. Ve yani bunu başka zeminlerde tartışması daha anlamlı. Ama altmış sekiz kuşağının, bizim yetmiş sekiz kuşağının hikayesi e, çok birbiriyle ilgili ve altmış sekizin ellinci yılında biz aslında bunun soğukkanlı değerlendirmesini yaptık. Régis Debray vesaireyle beraber bir panelde o döneme nasıl bakılması gerektiği üzerine değişik etkinlikler oldu. O dönemi yaşayanlar aslında çok daha soğukkanlı analizler e, yaptılar. Çünkü burada önemli olan hani ne doğru ne yanlış ona bakmak. Anlaşmanız da gerekmiyor. Ama bir tartışma e, kültürü yerine tartıştırmama, bu yüzleşmeyi yapmama e, anlamlı değil. Yani sonuçta e, işte bir e, Nazi avcısının, Nazi so- sorgulucusunun öldürülmesinin yanlış olduğu e, üzerinde bir tema ve işte altmış bir yetmiş bir arasında yani getirilmesi ve sorgulanmasının benzer bir zaman dilimine e, tekabül etmesinin e, tesadüfiliğinde yazar da tahmin ediyorum bu anlamda ifade ediyor. Tuhaf olan o dönemin insanların zaten gündeminde bunun olmaması. Yani tesadüfilik bu. Yani böyle bir e, böyle bir e, konuştuğunuz zaman zaten altmış sekizin çoğu insanın Holocaust'tır, antisemitizmdir, e, işte e, Eichmann sorgulamalarıdır. O dönemin ajantası, o dönemin hayhuyunda böyle bir gündem yok. E, ama e, esas itibariyle e, o koşullarda e, insanlar, dikkat ediyorum yorumlara, nokta analizi yapıyorlar. Halbuki süreç analizi yaptığınızda e, bu cinayetten sonra ne geldiğine bakmadan, yani e, o, o dönemde tümüyle yapılan e, balyoz operasyonları ve ardından e, Kızılderili ile biten e, o korkunç e, travmayı bize yaşatan duruma baktığınızda daha sağlıklı değerlendirmeler yapılabilir. Hani insanlar diyor ki işte mecliste e, Mahir Çayan ve arkadaşlarını sevgi ve saygıyla andın Kızıldere nedeniyle. Şimdi bu sorgulama niye? Aslında işte ikisi yapılabilir. Tabii ki bir kontrgerilla cinayetini eleştireceksiniz. Ama beraberinde bizim bu tarihimizde e, siyaseten nerede yanlış yapıldı, ne doğruydu? elli yıl sonra bunu sorgulamayıp hani bir ergenlik e, tepkisinin oluşması, bunu tartıştırmak istememe, Sizin asla söylemediğiniz şeyleri söylenmiş gibi anlatmak vesaire sağlıklı değil. Belki elli yıl sonra e, kuşaklar e, bütün bunları ele alabilir. Yani ne yazdığınızdan çok insanların e, sizi e, neye söyletmeye çalıştığı meselesi önemli. Şimdi bu Eichmann e, herhangi bir adam değil. bin dokuz yüz altmış birde yakalanıp e, sorgulandığında hani Hannah Arendt'in e, işte kötülüğün e, sıradanlığı falan diye ifade ettiği şeyi görüyorsunuz. Yani emirlere uyan bir adam değil. Doğrudan Hitler'i etkileyen e, bu e, Holocaust tasarımını oluşturan bir insan ve e, Elrom da onu sorgularken hani zaten sonunda biliyorsunuz idam edildi ya, hani maksat acı çektirmek vesaire, aslında anlamak. Yani bir tür hani ifade uygun olmayabilir ama kötülüğün banalliği, sıradanlığı karşısında bir iyiliğin sıradanlığı üzerinden bir anlama faaliyeti. Yani biz on beş Temmuz'da da şaşırıyoruz ya, ya nasıl oluyor da insanlar kendi halkına doğrudan ateş açabiliyorlar? Yani anlamak, nasıl oluyor da bu milyonlarca insanı yok eden bir irade oluşmuş? O yüzden o süreç son derece e, önemli. Ama Türkiye'nin gündeminde, o dönemin solun gündemi o hayhu içerisinde zaten böyle şeyler öncelikli değil. Sadece bu değil. Yani bin dokuz yüz altmış dörtte Rumların e, İstanbul'dan terk-i diyar edilmesine kimse dönüp bakmamış. Ama bu altmış sekiz sürecine nasıl bakılması gerektiği yetmiş solu büyük ölçüde aşmıştı zaten. Yani bir eleştirel değerlendirmeyle aşmıştı. Biz Ö D P'yi kurduğumuzda ne inkar ne tekrar dedik. Yani bir sürecin, yaşananların toptan metiyesi ya da reddi çok metafizik bir şey. O yüzden biz aslında şiddeti reddeden bir yerden yirmi birinci yüzyılın siyasetini şekillendirirken bu dersleri çıkardık. Hani deniyor ki aslında Elrom için işte o kadar da antifaşist değil, antinazi değil, Nazizm sorgucusu ama işte eski polis falan. Yani George Orwell da eski polis. Ve ya da diyelim e, e, Elrom dünyanın en kötü insanı. Ama biz evrensel olarak e, insanların hani yargılanmadan e, sorgulanması, e, infaz edilmesi vesaire gibi konularda eleştirel bir tutum alıyoruz. E, bu bu açıdan da meseleye bakılabilir. Peki dünyada bu nasıl ele alınmış? Dünyada da tıpkı bizim gibi aslında Baader-Meinhof'tan tutun da e, Kızıl Tugayların Aldo Moro e, cinayetine e, kadar devlet aparatının oluşturduğu e, şiddet eleştirilmiş ama bu tür e, hallerde tasvip e, edilmemiş. Nitekim Türkiye'de de Uğur Mumcu'dan tutun da vesaire, yani e, o süreçte oluşan ceberrut e, siyasi e, e, yapılanmaların da eleştirildiğini e, biliyoruz. Balyoz sürecini kastederek söylüyorum. Siyasette neye bakarsınız? Attığınız adımlar siyasetin alanını genişletiyor mu, daraltıyor mu? E şimdi o süreç bir e, kabusla e, sonuçlanmış ve e, hakikaten bunun elli yıl sonra hani bir Nazi avcısının e, öldürülmesinin doğruluğu, yanlışlığı vesairenin e, ötesine çok daha e, soğukkanlı bakabiliriz. Ama benim gördüğüm ve canımı sıkan, üzen tepkilerden hani ben kişi adı da ifade etmedim. İfade etmemin nedeni o dönemin politik kültürü böyle şekilleniyor ve biz hakikaten yani elli yıl yeterli bir zaman değil mi bu konunun muhasebesini şekillendirmemiz açısından? Bir de benle ilgili söylenen şeyler tutmuyor. Yani İsrail devleti'nden bize ne falan. Ya biz zaten bütün, bütün hayatımız Filistin'in özgürlüğü üzerine eylemler yapmakla geçmiş. Ben mecliste Mahir Çayan'ın kitapları yasaklandı diye basın toplantısı yapmışım. Yani ikisi bir arada olur mu meselesini idrak edemeyen bir kesim var. Ya hep ya hiç. Hayır. Yani e, kontrgerilla'nın bu e, kabul edilemez denizlere, mahirlere eylemlerini eleştirip aynı zamanda bu sürecin hani nerede hata yapıldı, niye böyle bir e, tümüyle sol siyasetin tasfiye edilmesiyle sonuçlandı diye ya elli yıl e, yeterli zaman değil mi sorusunu sordum kendime.
E, tepkilerin peki e, soldaki şiddeti, yani soldan gelen tepkilerin, solun geçmişteki şiddet eylemlerini kınayamamak gibi bir e, temel noktadan mı geldiğini düşünüyorsunuz? Yoksa bir ikinci şey olarak da, çünkü her ikisine de benzeyen tepkiler olduğu için benim de kendi takip ettiklerimden gördüğüm, Deniz Gezmiş, Mahir Çayan gibi bir anlamda hani tabulaştırılmış figürlerin herhangi bir eyleminin eleştirilmesi, özellikle de sol içinden eleştirilmesi mi daha çok insanların, yani size gelen tepkilerin artmasına sebep olmuş olabilir?
Yani bu ikisi bir arada oluyor ama bu insanların önemli bölümünün zaten e, yani bu denizleri, mahirleri, o dönem bütün kuşağının isteyeceği şeyin tam da bizim söylediğimiz şey e, o, olduğunu görememeleri ilginç. Yani bu insanlar o sadelikte bir hayat yaşadılar ve tabii ki ben mesela çevremdeki insanların, dostlarım beni eleştirmesini isterim. O, o bir metafizik içerisinde e, tütsüleme halini o insanların kendisi zaten e, kabul etmezdi. E, bir de e, sahici olmakta fayda var. Yani bugün e, şiddeti, e, siyaseti araç amaç ilişkisini sorguladığımız bir noktaya geldi.
Yani mesela Ö D P süreci belki başarısızla sonuçlandı ama bu politik şiddeti reddetme konusunda kendi içimizde bir şiddet uygulamadan ayrışma, toplumda şiddete karşı olma, siyaseten ne yapacaksak yurttaşın rızasını alma konusunda bence çok önemli kazanımlar elde ettik. Bu gelgitler beni şaşırtıyor. Yani bir karda fırtınada yolunuzu kaybettiğinizde hep bir daire çizip başa dönü, dönermişsiniz ya. Siyasette de böyle bir pusula kaybı, yol kaybı olduğunda tekrar fabrika ayarlarına e, ve en başa dönebiliyoruz. Halbuki nereden gelirse, kim yaparsa yapsın, e, şiddeti reddetmek, e, insanların e, rızasını esas almak önemli. Problem tabii teorik olarak şu, ya Ö D P'nin mesela metinlerinde yoktu ama e, sömürge tipi faşizm, sürekli faşizm analizlerini benimseyip aynı zamanda çoğulcu, e, çok sesli, açık, demokratik bir parti e, olma e, ihtimaliniz yok. Yani ikisi bir arada olmuyor. Yani ben siyaseten mesela Çayanist var olan eski e, şey, şablonun aynen devamından olan e, çizgileri benimsemiyorum ama ben kendilerinin daha e, tutarlı olduklarını düşünüyorum. Şimdi siz bir e, Ö D P'yi kurmuşsunuz ama bir yandan da bir devrimci retorik ile e, e, hareket ediyorsunuz. Peki sorduğunuzda mesela devrim modeliniz nedir diye size bir şey söylenemiyor. Peki bu kadar hani tırnak içinde oligarşik diktatörlük varsa niye biz bugün hepimiz değil mi seçim istiyoruz? Niye bugün hepimiz Montesquieu'nun kuvvetler ayrımında birleşmişiz? Öyle değil mi? Millet e, İttifakı'ndan H D P'ye, parti devleti modeline karşı yan yana gelmeyi savunuyoruz. Yani böyle ikili karakter olmaz ki, böyle bir yanda bir retorik, bir yanda başka bir şey. Yani hamaset, atalet ilişkisi. Hamaset o ataletinizi e, dizginliyor. Rahmetli Bülent Uluer'de biz erken, eski arkadaşlarla beraber olduğumda bakıyorum. Çoğu şimdi Cumhuriyet Halk Partisi'nde çalışıyor derken onu ifade ediyor. Şimdi bu yüzleşmeyi e, istediğinizde insanlar bu buradan uzaklaştırmak için size e, size böyle bir nasıl diyeyim e, belden aşağı vuruyorlar. E, yüzleşmek istemiyorsanız yüzleşmeyin. Ama o zaman mesela e, Kemal Kılıçdaroğlu'nun helalleşme e, retoriğinin, adımının ne kadar kıymetli olduğunu da görüyorsunuz. Hiç o kendi alanında böyle bir yüzleşme adımı atıyor. Yani biz sosyalistlerin bunu yapamaması üzüntü verici. Bir de beni şaşırtan doğrusu e, yani işte bütün bu e, sorgulamaları yapıyor çünkü çok liberal ve AK Parti payandası falan. Hayatın liberalizmi eleştirmekle geçti. AK Parti'yi E, destekleyecek tek bir cümlem yok. Tam tersi AK Parti karşısında bir sol alternatif için mücadele ettik. Meclisteki bütün faaliyetlerin özeti bütçedir. Bütçede AK Parti'nin neoliberal bütçesini eleştirdik. E, istihdam yasası, sosyal güvenlik yasası. Peki bunlar niye söyleniyor? E çünkü deniyor ki işte siz açılım sürecini desteklediniz. Siz on iki Eylül Anayasası'nın değişme sürecini desteklediniz. Destekledik de ben bunu bireysel olarak yapmadım. Yani ben birinci bölgede son ortak adayı olduğum zaman da organların kararıyla olduk. Erdoğan zihniyetine hayır, on iki Eylül Anayasası'nın değişimi evet derken Ziya Halis'in genel başkanlığında H D P'de bunu ifade ettik. Şimdi H D P'de olan arkadaşlarımızla da açılım sürecinin bir parçasıydık. Yani sanki bu benim kişisel meselemmiş gibi. Bir de biz burada AK Parti'yi desteklemedik. Biz barış ve demokrasiyi AK Parti öncesinden de savunuyorduk. Dolayısıyla bu tür yaklaşımların da ben hani insanları tartıştırmama yönelik bir itibarsızlaşma girişimi olduğunu düşünüyorum. Çünkü biz dediğim gibi bütün bu devrimci mirası devralarak parti geleneği, hareket geleneğini Ö D P'de hemhal ettik. Bu bizim mirasımızdır dedik. Ama aynı zamanda yatay şiddeti esas alan, yatay siyaseti esas alan, şiddeti reddeden bir hat üzerinde buluştuk. Bugünden baktığımızda o yüzden mesela Ö D P'nin bana reformist bir parti olarak değerlendirmesi daha doğru geliyor. H D P'nin de öyle. Bunlar yanlış mı? Reformlar için mücadele etmek en devrimci iş. Yani Anthony Giddens'ın ifadesiyle bir devrimci reformizmden bahsedebiliriz. Ama problem özellikle iki binli yıllardan sonra Türkiye'deki Marksistlerin büyük ölçüde narsizme kaymaları, Türkiye'deki sosyalistlerin büyük ölçüde yani çok konvansiyonalist, konformist bir hatta kaymaları, odalarda, şuralarda, buralarda korporatist bir, korporatist bir e, siyasete yönelmeleri ama retorik olarak yani içi doldurulmayan, yaşadığınızla yani bir, bir bipolar halde, bir çift karakterli halde e, siyaset sürdürmeleri. Bunun inandırıcılığı yok. Yani elli yıl sonra hala biz bu yüzleşmeyi yapamıyorsak, bu olgunlaşmayı sağlayamıyorsak, e, bunun arkasında sizin de söylediğiniz gibi bu şiddet kültürüyle, e, şiddet e, güzellemesiyle e, bir türlü e, bağımızı e, kesmemekten kaynaklanıyor. O yüzden bugün H D P'nin e, parlamentoda meşru siyaseti esas alması, Abdullah Öcalan'ın silahlı mücadele dönemi bitmiştir e, analizlerin kendisi anlamlı. Ama diğer yandan bu bir simbiyotik ilişki. Hani sizin söylediğiniz gibi bu süreci tamamlamış olanlarla tamamlanmamış olanların yan yanalığından ne çıkar? Yani ben o yüzden bu hani sosyal medyadan çok Ö D P döneminde bütün bunları nasıl ete kemiğe büründürürüz diye alternatif siyaset arayışları diye bir kitap yazmıştım. O dönem Ö D P'nin yöneticileri bizim Alper, Hayri falan e, kitabı çok beğenmişlerdi. E, bunu hani eğitim çalışmalarında kullanırız diye, ama sonra işte bu hani grup hukuku, birey hukuku e, kavgasıyla, yani hizip siyasetiyle birey merkezli siyaset kavgası nedeniyle Ö D P e, lav olunca e, bütün bunlar ortada kaldı. Ben biraz bu çalışmaları e, yoğunlaşmak istiyorum. Bizim buralara da bir şeye fikri e, e, yoğunlaşmaya ihtiyacımız var. Geldiğimiz noktada çünkü şunu çözemedik. Biz bir yandan avantgard siyasetten yana olduk ama diğer yandan da çoğulculuktan yana olduk. O çoğulculuğu aldığınızda siyasetinizin hiçbir avantgard özelliği kalmıyor, flulaşıyor. Hem çoğulcu olup hem avantgard, ön, e, e, geliştirici, dönüştürücü siyasetleri bir arada nasıl yapacağız? Bunlara kafa yormak lazım. O yüzden çok büyük bir soğukkanlılıkla geçmişe baktığımızda e, bu yanlışları asma, aşmamız, hep benim ifade ettiğim inkar, tekrar e, retoriğini aşmamız e, aslında pekala mümkün. Yani bu e, tirol e, tepkilerine çok belki de aldırmamak gerek.
Bu bahsettiğiniz çalışmaları teorik planda mı yapmayı düşünüyorsunuz, yoksa e, pratikte de e, bir yeniden siyasette daha aktif olacağınız bir dönem gibi yorumlanabilir mi?
E, yok, ben bu hani hep bizim hayatımız Deniz Baykalları eleştirmekle geçti. Hani biz de arka planda aslında bunun teori ve politik kısmında e, bir, bir nefer olarak çalışmak durumundayız. Doğru olan da bu. Yani gençlerin ön plana çıkması lazım. Benim canımı sıkan, bizim bütün Ö D P süreci de dahil hep doğru kararlar aldık. Yani kent yoksullarını örgütlemeyiz. Şunu yapmalıyız, bunu yapmalıyız. Ama gereğini yapmadığınız zaman hala ne yapılması gerektiğini anlatmak çok anlamlı gelmiyor. Yani bir düşünün, bir Fatsa deneyimi yaşamışız. Bir ikincisini oluşturamamışız. Yani tarihe sığınanlar tarihin öznesine dönüşemiyorlar. Biraz tarihe sığındığımız için o tarihin de pürüpak olmasını istiyoruz. Aslında kendi tarihimizi inşa etme sürecine girsek, kendi tarihlerimizi de belki böyle fetişleştirmeyeceğiz. Ama dediğim gibi özgürlüğün şarkısının şiddetin çalgısıyla çalınamayacağını varsayarak biz Özgürlük ve Dayanışma Partisi'ni, Yeşil Sol Parti ve e, diğerlerini e, kurmuştuk. O yüzden hani hep Tanpınar der ya, kendi masallarımızın kurbanı olmayalım diye. Yani masal anlatmayı bırakıp belki işte şu anda hani hep e, artık altı yaşındaki çocuğun anlayabileceği düzeyde her mikrofon uzatılan yerde neden parti devleti modeline karşı olduğumuzu, niye minimal siyasette buluşmamız gerektiğinin altını çiziyoruz.
E, bu benle tartışan arkadaşların bulunduğu zeminler, işte Menşevizm, Bolşevizm, reformizm, devrimcilik, bütün bunların bugün herhangi bir karşılığı yok. Biz bugün işte böyle bir demokrasi ve sosyal politikalar hattında yan yana gelmeyi zaten geldik de. Dikkat ederseniz Türkiye'de AK Parti'ye karşı yapılması gereken e, nedir diye anlattığımız her şey aslında bugün gerçekleşti. Gökkuşağı koalisyonunu savunduk. İşte bugün o ittifaklar büyük ölçüde oluştu. E, halkın e, e, sarmalından bahsettik, halk sarmaşığından, e, yani sosyal alandan e, siyaset alanına geçişi. Demokratik laikliği benimsedik. E, bütün bunlara karşı ve darbelere karşı tutumumuz konusunda bizi hep eleştirenler bugün işte seküleriyle, mütedeyyiniyle ortak bir politik kültür oluşturmak için yan yana geldiler. Ben bunun çok e, kıymetli olduğunu e, düşünüyorum. Yani e, Cumhuriyet Halk Fırkası'nın e, birinci Cumhuriyeti, e, A K P'nin ikinci Cumhuriyeti'nden sonra şimdi bir demokratik cumhuriyet e, zemininde buluşma aslında bizim demin tartıştığımız bütün paralel e, tartışmaları kesen, e, ayağımızı yere e, bastıran, farklılıklarımızı değil ortak paydalarımızı ön plana e, çıkartan e, bir zemin. E, bunun kıymetini bilmekte fayda var.
Az önce verdiğiniz Kılıçdaroğlu örneğiyle de ilgili bir kısa değerlendirmenizi alayım. E, Sosyalistlerin de bir helalleşme çağrısı yapması gerektiğini mi düşünüyorsunuz?
E, tabii eş anlı olarak, yani biz ayrı kategorilerde değil, işte bu helalleşme, yüzleşme e, çağrımızın bir parçası e, olmak durumundayız. Yani e, bu sosyal medyadaki tartışamama halinin ben çok marjinal olduğunu düşünüyorum. Aslında toplum büyük ölçüde bu meselelere aşmış, neyin yapılmayacağını, neyin yapılabileceğini gösteriyor. Ama e, bizde hep sol aydınlanmanın çocuğudur denir. Aslında bizdeki sol büyük ölçüde romantizmin çocuğudur. Bir siyasi romantizm e, e, çok belirleyicidir. Bu kıymetlidir de ama yeterli değildir. Biz bu siyasi romantizmi de aşarak, yani hep biz haklıydık, halk haksızdı, hep biz doğruyduk gibi e, kendinden menkul e, yaklaşımlardan kurtularak e, daha mütevazi zeminde kendimizi değerlendirmek durumundayız. Yani sosyalistler bugün tarihin en kötü e, noktasında e, ise nicelik olarak en azından ya da e, fikri e, etkinlik olarak. E, şimdi bunlar hani yüzleşmeyeceğiz de ne zaman? Bütün bunlar niye oluyor? Tarihteki bir çizgiyi alıp tarih dışı haline getiriyorsunuz. Donduruyorsunuz. Hayatla ilişkisini e, koparıyorsunuz. E, o zaman da Japonya'daki samuraylardan Ya da toplumdan ardışık, bağımsız oluşan cüzdanlar topluluğunda bir farkınız olmuyor. Yani mesela bizim Özgürlük ve Dayanışma Partisi'nin aldığı oyun sıfır nokta sekiz olması, iki yüz elli iki yüz seksen bin civarında olması vesaire baktığımda sevgili TİP'in Genel Sekreteri Nihat Sargın demişti ki TİP'te bile bizi TİP Türkiye İşçi Partisi'ni altmışlarda e, ön plana çıkaran e, Alevi damarıydı e, demişti. Sınıfsal damar da çok e, büyük ölçüde güdük kalmıştı. Yani bunlarla yüzleştiğinizde Türkiye'deki siyasi tercihlerin kültürel olarak bir üst belirleyici şeklinde olduğunu görüyorsunuz. Yani bir arkadaşım anlattı bana geçenlerde, hani iz, ismini almadığım, izin almadığım için ismini vermeyeyim. E, kot taşlama işçilerini örgütledik dedi ciddi bir şekilde. Fakat gittiler sonra onlar siyaseten İYİ Parti'ye üye oldular. Yani bir sınıfsal bilinç e, otomatik olarak sizin istediğiniz e, bilinci ev, evrilmiyor ve biz hep ya işçi sınıfı niye Marksist olmuyor vesaire diye tartışıp bunu bir nicelik meselesi e, olarak e, algılama e, yoluna gidebiliyoruz.
Son olarak e, sosyal medyaya dönecek misiniz yoksa bir müddet buralarda yokum mu diyorsunuz?
Ya ben işte bu bahsettiğim çalışma, yani bir e, Türkiye'de bir, bir yeni bir e, e, siyasetname ihtiyacı var. Ve yani e, bu, bu tür, yani hepimizin kahreden altmış sekizdeki bu hani Kızılderili'si, Kızılderisi de, de, deresi, deniz gezmişlerin infazı vesaire. Burada laf yetiştirmek üzerinden olacak bir şey değil. Hakikaten bazı ilmikler var bizim aşmamız gereken. Bunu kolektif olarak yapmalıyız. Ama ben hani bir Türkiye'nin geleceğinin şekillenmesinde bir sol selefilikten bir yere varılabileceği kanaatinde değilim. O yüzden bu çalışmaları biraz daha yoğunlaştırmam gerektiğini, sosyal medyadaki siyasi holiganizmde büyük ölçüde bana kanıtladı. Çünkü bizim bütün tarihimiz bu sol içi rekabetle geçti. Hadi TİP'e gidin, T H K, T H K P C ayrımlarına gidin. Sonra herkes geldi Ö D P'de. Birbirlerine oportunist, revizyonist diye silah çeken adamlar Ö D P'de yan yana geldiler. Solu kim temsil eder üzerinden bir rekabet yerine, bu kıyıcı rekabet yerine aslında sol temsil ilişkisini reddeder üzerinden farklı bir e, solu, farklı bir siyaseti, e, bir özgürlükçü e, siyaseti e, hep birlikte tasarlamamız lazım. E, yoksa e, hani geçmişe baktığımızda e, hani kim haklıydı, kim yan, haksızdı üzerinden hiçbir toplumsal e, dinamiğe dayanmadığınız takdirde e, bir yere e, varabilmemiz e, Mümkün değil. E, demin söylediğim gibi o doğada kaybolup daireler çizme hali ne anımsatıyor bana? Yani bu konuştuğumuz konuları biz kırk yıldır e, tartıştık. O yüzden Leonardo da Vinci diyor ki üç tür insan vardır. Bir görenler, iki gösterildiğinde görenler, üç görmeyenler. O görmeyenler, e, kalbi, gözü, e, kulağı mühürlü olanlar için e, yapılacak bir şey yok. Ama hani e, retrodiction dedikleri, yani bugüne ait bilgilerle geçmişi tarif etmeye de yönelmemek lazım. Orada da bir yanlış var ama geçmiş e, romantizmden çıkarak geleceği tasarlama e, faaliyeti olarak e, e, siyasetin, demokratik siyasetin e, aşması gereken çok önemli e, adımlar var. Biz de bunun bir parçası olabilirsek ne mutlu.
Ve çok teşekkürler. Ufuk Uras'la bugün Sol Sosyalist Hareket'in güncel tartışmalarını ve kendisinin geçtiğimiz hafta uğradığı sosyal medya linçini konuştuk. Serbest T V'de yeni yayınlarda görüşmek üzere.